Para biriktirmeliyim. Bu cümleyi İngilizceye çevirmeye çalışalım. Öncelikle para, money. Biriktirmeliyim. Biriktirmek, save. Şimdi burada melimalı anlamı olduğu için burada should kullanacağız arkadaşlar. Bu should öneri anlamında verir. Mesela you should run, koşmalısın. You should go, gitmelisin. Bu bir öneri olarak cümle should'u söylemiş olayım. Şimdi para biriktirmeliyim. I, burada da ben olduğu için burada I kullanacağız. Burada bir gizli özne olduğunu düşünelim. Şimdi bu cümlemizi normal İngilizce çevirelim. I should save money. Eğer para biriktirmek zorundaysan, yani zorundaysa, bunun için bir zorunluluğu varsa da bunun için de I must save money dememiz gerekiyor. Bu cümle daha çok zorunluluk bildiriyor. Zorunluluk, must, zorunluluk veriyor cümleye.